Merhaba arkadaşlar, Kripto Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ceek Coin ile ilgili gelişmeyi aktaracağım. ceek Coin Microsoft'la anlaştığını duyurdu. Hemen size gösteriyorum. Böyle bir tweet atıyor. Microsoft'ta altına cevap veriyor. Sizle partner olmak harika bir, bir şey diyor. Ve bu şekilde duyurularını yapıyorlar. ceek Gate nokta i o'da hemen gösteriyorum sizlere. altmış dokuzdan doksan bire kadar çıkıyor. Bu da yüzde otuz beşlik, yüzde otuzluk bir artış demek. Hemen gösteriyorum size. yüzde otuz üçlük bir artış gösteriyor. Ardından muhteşem bir artışla devam edecektir. Ee, çok kısa zamanda da ben, bana kalırsa Binance'da listelenecek ilk coinlerden biri olduğunu düşünüyorum. Ee, daha önce sizlere hemen gösteriyorum bu videomda demiştim ki, ilk başta bu videoda demiştim ki doksanlı seviyeler çok yüksek. Bunun altmışa kırka kadar inmesi gerekiyor alım için. Bu seviyelerden almamamız lazım. Binance'a listelenmesi alması olan Metaverse coinleri videomda tekrardan izleyebilirsiniz. Burada diyorum almayın ve şu videomda da diyorum ki bu seviyelere kadar indi ama F E D toplantısı var arkadaşlar.
Ofisi.
F E D toplantısına kadar biraz daha bekleyin. Şu anda da alım için kötü bir zaman, biraz daha bekleyin ve size şöyle bir çizgi çiziyorum. Hemen gösteriyorum. Şurada şu şekilde inecektir. Daha sonra yükselişini yapacaktır diyorum ve sıfır kırklı seviyelere kadar inebileceğini size söylüyorum. Hemen baktığımız zaman ceek Coin'in sıfır kırklı seviyelere, otuz dokuz kırklı seviyelere kadar indiğini, bakın bu seviyelere kadar indiğini, ardından şöyle bir artış yaptığını görebiliyoruz. Hemen size dört saatlik grafiğini de açayım şuradan Gate nokta i o'dan. Gördüğünüz gibi size şurada söylüyorum videoyu. Şu şekilde bir hareket geliyor. Çizdiğim şekil aynısı oluştu. Ee, bu saatten sonra ne yapabiliriz? ceek Coin'i alalım mı? Bence şu seviyeden almamanızda fayda var. Yani uzun vadesi alabilirsiniz. Kademeli alım yapabilirsiniz. Tabi bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu kendi fikrim ve düşüncemdir. Ee, şu seviyelere kadar yetmiş üçlere yetmişlere kadar biraz inme, yani inerse, bir geri çekilme gelirse bu alım fırsatıdır. Şu seviyeler alım fırsatıdır. Ee, kademeli alışlar yapılabilir şu, şu andan itibaren. Ama bana kalırsa şu seviye yetmiş dörtü yetmiş beşi en azından bir geleceğini düşünüyorum. Ee, Microsoft'un ortaklığı ceek'in, ceek için büyük bir adımdır. İleri vadede, uzun vadede zaten geleceği yerler en üst seviyeler olduğunu düşünüyorum. Şu an baktığımız zaman yüz kırk altıncı sırada beş yüz kırk üç milyon dolar market cap'e sahip. Hemen bakıyoruz. ceek'in rakibi olarak e, kimleri söyleyebiliriz? ceek beş yüz milyon dolar market cap'e sahip. E, şöyle baktığımız zaman Metaverse coin olarak Mana'yı görüyoruz. Mana'nın şu an yedi milyar dolar market cap'e sahip olduğunu görüyoruz.
Ceek eğer bu seviyeye gelirse kaç x yapıyor? Ceek bu seviyeye geldiği zaman on dört x'lik bir artış sergilemiş oluyor arkadaşlar. Eğer Ceek Mana'ya yetişirse şayet Binance listelenmesi, Huobi listelenmesi geldiği zaman rahatlıkla gelebileceğini düşünüyorum. Ee, gördüğünüz gibi altı yüz milyon dolar market cap'e sahip olduğunu görüyoruz. Şu an biraz artış yaptığı için geç geldi. altı yüz milyon dolara market cap'e sahip olduğu zaman zaten e, bu seviyeden, bakın arkadaşlar, bu seviyeden yaklaşık on iki katı ama biraz daha geri çekilmeyi beklediğimiz zaman on beş katı gibi bir artış yapma potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorum. Eğer gerçekten de Binance listelenmesi ve Huobi listelenmesi gibi büyük borsalarda listelenmeler gelirse bana, bana kalırsa ilk başta Coinbase Pro'da gelebilir. Huobi'de gelebilir. Binance'da üçünden biri kesinlikle çok yakın zamanda gelecektir. Önemli olan boğa sezonuna girmemiz ve Bitcoin'in yükselmesidir. Ee, uzun vadede zaten müthiş artışlar yapacaktır. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.